İzzetime yemin olsun ki ben kuluma ne iki korkuyu, korkuyu ne de iki emniyeti veririm. Eğer kulum dünyada benden emin, korkusuz olarak hareket ederse ben onu kıyamet günü korkuturum. Şayet bu dünyada benden korkarsa ben onu kıyamet gününde emin kılarım. Yani bu korku nasıl korku değil? Nasıl korku yani? Böyle şey değil, böyle korkulurlar ya, böyle sıkılma babında değil. Yani nasıl bir korku? Allah Azze ve Celle'den samimi, böyle sevgiyle olan bir korkudur. Yani günahları işlememe korku, işlememe meselesi var. Mesela e, zina olsun veya ne bileyim işte göz zinası olsun, e, ne diyeyim subhanallah, yani giydiğimiz eşyalar İslamiyet'e uygun değilse mesela onlar vesaire. İşte bu tür korkular. Yoksa eğer ki kul Allah'tan korkmazsa Allah Azze ve Celle ahirette onu korkutacak. Neyle korkutur Allah? Neyle korkutur? Cehennem ateşiyle korkutur. Ama eğer ki biz Allah'tan samimi korkarsak şeylerimiz için, hatalarımız için, o zaman Allah subhanahu teala bize neşeyi verecektir. Ama değil ki o bazen insana şöyle bir şey vardır. Hani zaten belli ki cehenneme gideceğim. Bu şeytandan bir sözdür. Hadi bana günahları yapayım. Öyle bir şey yok. Elinizden geldiğince hatalardan dönmeye çalışın. Hata işlemeyin elinizden geldiğince. Muhakkak ki Allah Azze ve Celle yaptığınız hiçbir iyiliği zayi etmez. Peki günahlar nasıl temizlenecektir? Bu da dört meseledir. Birincisi, işlediğimiz günahları Allah Azze ve Celle bu dünyada bize vereceği zorluk, zorluklarla, hastalıklar, sıkıntılar, felaketlerle giderir. Mesela nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Hadiste şöyle geçiyor. Batan bir dikene varıncaya kadar Müslümana isabet eden herhangi bir yorgunluk, yorgunluk bak. Yani çalışıyorsun ya işte, yorgunluk bile olsa o günahlarına kefarettir. Hastalık, keder, üzüntü. La tahzen diyor. O gün üzüntü yoktur. Ama dünyada üzüntü vardı değil mi? Allah Azze ve Celle bunların hepsini unutturacak. Ama mesele ne? Yaptığınız mesela işte günahlara kefaret olan üzüntü. Herhangi bir şey için üzüldün. Allah Azze ve Celle günahlarını temizliyor. Eziyet ve gam sebebiyle mutlaka Allah bunlara karşı olarak günahlarının bir kısmını affeder. Yani soğuktasın, soğukta abdest alıyorsun veyahut bir yerden bir yere gidiyorsun, yoruldun değil mi? Subhanallah. Bunlar Allah Azze ve Celle diyor ki Resulullah sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem hepsi için günahlarına kefarettir. Yani müminin parmağına Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bir diken batsa günahlarına kefarettir. İkinci mesele, eğer bu yetmezse o takdirde ölüm anında can bedenden çıktığı zaman acı tattırarak kalan günahları giderir. Yani can çıkarken son anda can çıkıyor.
Eziyetli bir şekilde çıkar. Bazen müminin canını, ruhunu teslim edeceği gün, işte o günde Allah Azze ve Celle onun son kalmış böyle bütün günahlarını bağışlıyor. Yani Allah Azze ve Celle'ye tertemiz gidiyor. Zaten Allah Azze ve Celle'ye tertemiz gitmedikçe, o günahların cezasını, bedelini ödemedikçe cennete giremezsiniz. O da yetmezse kabirde azap çektirerek, kabir azabı. O da yetmezse kıyamet gününün korku ve sıkıntılarını yaşatarak günahlarını giderir. Kıyamet, hesap günü. O da yetmezse kişi günahlardan temizlenene kadar cehennem ateşinde bir müddet kalır. Günahkar Müslüman. Kaçış yok. Gözlerini böyle açma. <laughs> Hiçbirimiz kaçamayacağız. Hepimiz bir gün mezara gireceğiz. O bir gerçektir. Lakin İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyenler müstesna. Onların durumu biraz farklı yani. Hayatlarını, yaşamlarını yalnız Allah için yaşamışlar. Ne derler onlar? Biz Allah için yaşarız. Gerekirse bu canımızı da Allah için feda ederiz. Zaten bunların hiçbiri bizim değil ki subhanallah. Baktığın zaman ne bindiğimiz o arabalar, ne sürdüğümüz bu yollar, bu taşlar, bu dereler, bu dağlar, bu bağlar, bu mallar <laughs> ne varsa hepsi onun subhanallah. Bu beden, tasarrufu hepsi onun. Zaten ona vermişsin. Bir de kendi verdiğini bizden borç olarak istiyor. Allahu Ekber. Sana canı vermiş, diyor ki bu canını benim yolumda feda edersen diyor, ben sana borçlu kalırım diyor. Allahu Ekber. Bak merhamete bak. Biz neredeyiz? İnsanlar bugün nerede subhanallah. Bak bizim konuştuğumuz konulara bak. Şu anda çık bir kaf- kafeteryada bir yerde dinle. Onların konuştuklarına bak. Ahiret için yaşayanlar ve dünya için yaşayanlar. Bu iki grup anlaşamazlar. Ve bu iki grubun arasında sürekli çatışma olacaktır. Kıyamete kadar. Çünkü ne diyor Allah Azze ve Celle? Sizden kiminiz ahireti arzular, kimisi, kimisi de dünyayı arzular. İşte ahireti arzulayanlar ile dünyayı arzulayanlar anlaşamazlar. Bunu unutun yani. Namaz kılmayan adam, sen namaz kılıyorsun. Anlaşamazsınız. Kendisini Allah'ın dinine, davaya satamayan adam veya satmayan adam sizi anlayamaz. Bu ister eşiniz, çocuğunuz, komşunuz, arkadaşlarınız olsun, fark etmez. Yine dediğimiz şu yakının için üzülme çünkü şu ızdırap onun hasenatındandır diyor İbn-i Kayyum el-Cevziye. Yani bazıları bazen şey yapar, bazı konularda acı duyar, işte o da bunun temizliğidir. Cennetlikler cennette, cehennemlikler de cehenneme girdikten ve ancak Cenab-ı Hakk'ın bildiği bir müddet geçtikten sonra Allah bir hardal tanesi kadar imanı olanları cehennemden çıkarın buyuracak ve çıkarıl, çıkarılacaklardır. Yani bu günahkar Müslümanlar.
Kalacaklar, yanacaklar, azap neyse artık. Zekatı mı ödememiş, sadaka mı vermemiş, her neyse. Biliyorsunuz geçen derslerde hatırlıyor musunuz bilmiyorum, adamın ağzına şeyi sokacaklar. O kancayı başını geriye kadar gelecekler, tekrar öne çıkacak. Tekrar gelecek, tekrar öne çıkacak. Ta ki bazılarına şey, bağırsaklarını söktürecekler, tekrar içeri koyduracaklar. Şimdi güldüğüme bakmayın Allah için ama subhanallah daha çok şey var. Ama hepsi de onlar da hesabını verecekler. O grupları zaten biz biliyoruz. En şiddetli olduğumuz bu beş, İslam'ın beş şartı meselesi var. İşte oruç tutmayanlar, zekat vermeyenler, işte parası var, hacca gitmez. Onlar hepsi Allah'a borçlu olarak ölecekler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ahiret hakkında konuştuğu zaman onlar ağlardı. Sahibe, sahabe, sahabe daima Allah azze ve celle ile bulaş, buluşacağını aklında tutardı. Yani sahabe radıyallahu anh'ın ahiret konuşulduğu zaman ağlardı. Ama bugün insanlara ahiret anlattığımız zaman bırak ağlamayı, subhanallah <laughs> dinlemeyi bile şey yapmıyorlar. Dinlemiyorlar bile subhanallah. Ama sen onlara hakkı işittiremezsin. Dinlemek istemeyene istediğin kadar konuş. Hakkı dinlemez. Fakat öldüğü zaman ne diyecek? Aa filan kardeşim Edis arkadaşım vardı. Bana sürekli namazı tavsiye ederdi. Diyecek keşke o muttakilerin, salihlerin yolunu tutsaydım. Keşke arkadaşımı dinleseydim diyecek. Ama o gün işte geç olacak. Halife Ömer bin Abdülaziz Rahimullah dünyada hemen her şeye sahip olduğu ve dilediğini yapabilecek durumda olduğu söylenir. O zamanın en büyük süper gücünü yani İslami hilafetini yönetiyordu. Zamanının gerçekten de en büyük gücüydü Ömer bin Abdülaziz. Karısı Fatma şöyle der, derdi, yani onu andığı zaman derdi ki bahseder, bahsederken çok ağladığını söylerdi. Düşün yani cariyelerin var, bizim dilde dolli karıların var. Cariyelerin var, sayamayacağın kadar altınların var. Bütün İslami coğrafya sana biat etmiş. Bütün İslami coğrafyası, bütün Müslümanlar senin arkanda. Ordunun tamamı Müslümanlardan oluşuyor ve sen oturduğun zaman geceleri ahiretin içine alıyorsun. Subhanallah. Ömer bin Abdülaziz, Allah ondan razı olsun. İbn Kayyum Rahimullah iki kanadımız olmak zorundadır der. Ümit kanadı ve korku kanadı. Yani yok ben çok korkuyorum dersen saparsın. Hariciler ve murciyeler böyle saptılar. Hariciler çok korkmaktan dinin meseleleri haslını kaydırdılar. Murciyeler de öyle yaptılar. Ne yaptılar hariciler? Bir örnek verelim. Hırsızın elini kesecekleri zaman buradan değil koltuk altından kestiler hırsızın elini. Murciyeler ne yaptılar? Müslüman kardeşleri birbirleriyle savaşa tutuştukları zaman onlar dediler ki biz savaşmayız dediler.
Niye savaşmıyorsunuz? İşte savaşmayız. Fitne. Ha, fitne değil mi iki Müslümanın birbirini öldürmesi? Onu engel olmak varken onlar oturup izlediler ve iki taraf içinde suçludur dediler ve o fitne ateşini söndürmekten geri durdular. Murciyeler ve daha nice nice sapık fırkalar ve tarikatlar. Eğer sadece iyi beklenti içinde olursanız bu sizi tembel, umursamaz biri yapacaktır ve siz nasıl olsa Allah Azze ve Celle beni affedecektir diye rahat bir halde bürünürsünüz. Hani baktığınız zaman subhanallah insan işte e, bazı İslami amelleri yapmaktan geride durur. Tamam mı? Dedim ya demin ne? Kendini şöyle alır. Ya zaten günah çalıyorum. <laughs> Öyle böyle günah yapıyorum. Zaten cehenneme gireceğim. Sen senin cehenneme gireceğini nereden biliyorsun? Nereden anlayacaksın? Cehenneme gireceğim. Neye göre cehenneme? Neye göre hüküm veriyorsun? Veyahut bazıları vardır derler, kalbim temiz. Ben kalbim temizim der. Namaz kıl, kılıyor musun? Kılmıyorum. Benim kalbim temiz. Bir adam ona bakarsan o zaman herkes temiz. Herkes kendinin iyi olduğunu söyler. Ama asıl onlar nedir? Asıl doğru olanlar kendilerini, hatalarını gören, bu hataları düzeltmeye çalışanlar. Ahlaklarını güzelleştirmeye çalışanlardır. Bilakis bugün insanların pek o kadar da genel için, çoğunluğu için diyorum, geneli din hiç umurlarında değil. İyilik, dürüstlük, adalet hiç umurlarında değil. Hiç oralı bile değiller. Birbirlerine tahammül edemiyorlar. Subhanallah. Bu durumda ne düşüyor? İş bize düşüyor. İnsanlara sürekli Allah'ı, onun Resullerini, Kitabullah'ı, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, içindekileri insanlara sürekli hatırlatmalıyız. İnsanların kalplerine merhameti ve doğruluğu tabiri caizse enjekte etmeliyiz. İnsanlara sürekli hakkı tavsiye etmeliyiz. İnsanlara sabrı tavsiye etmeliyiz. İnsanlara namazı, doğruyu, dürüstlüğü tavsiye etmeliyiz. Ama bunun için önce kendimizden başlamalıyız. Önce kendimizi böyle bir derler ya azgın at, böyle kısrak, beygir. Önce o azgın beygiri böyle iyice bir iplerle dolamalı, iyice bir sıkmalı. Ondan sonra insanlara hayrı tavsiye etmeliyiz. Onlar ki insanları kötülükten men eder, iyiliğe davet ederler. Asıl kurtuluş ermiş olanlar onlardır diyor Allah Subhanahu Teala. Yani onun için bütün hayatınızı vermelisiniz. Onun için, yalnız Allah için, yalnız Allah için yaşamalı ve gerekirse yalnız Allah için ölmeliyiz.
Bugün buradayız kardeşler. Yarın nerede oluruz bilinmez. Belki aramızdan biri yarın Allah'a kavuşacak, Allah'a dönecektir. Onun için kendimizi ahirete Allah için, Allah'a kendimizi hazırlamalıyız. Ne dedi sahabe radıyallahu anhum? Dediler ki kimin seni hesaba çekmesini istersin? Annenle babanın mı yoksa Yüce Allah'ın mı? Ne dedi sahabe? Vallahi kurtulduk dedi. Vallahi kurtulduk dedi. Ne demek kurtulduk? Dedi ki eğer Allah beni zaten hesaba çekecekse dedi kurtuldum. Allah'ın merhameti gibi kimin merhameti olabilir? Hiç kimsenin. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı sabit kılsın. Bizi bu yoldan ayırmasın. İnşallah sohbetimiz faydalı olmuştur. Yakında Ramazan geliyor. Ramazan'a çok çok hazırlık yapalım inşallah. Bildiğimiz bilmediğimiz bütün günahlar için Allah'tan af ve afiyet dileyelim. Amellerimizi güzelleştirelim. Allah'a kendimizi hazırlayalım. Öyle o amellerimizi güzelleştirmeliyiz ki sanki süslü güzel bir gelin gibi işte o kadar çok özen göstermiş bir şekilde amellerimizle amellerimiz, amellerimizi hazırlayıp öyle Allah Azze ve Celle'nin yanına gitmemiz lazımdır. Şimdi diyorlar işte bu dinciler sapık, bu dinciler böyle, bu dinciler şöyle. Subhanallah. Her sapıklık o adamların üstünde var kardeşler. Görüyorsunuz küçük çocukları hapsedenler, küçük sabilere tecavüz edenler, küçük sabilere etmedik ne? Yani biz insanları bıraktık ki İslamiyet'e çekmeye çalışıyoruz. Ahlaka, onları önce insan yapmaya çalışıyoruz. İnsan yapmaya çalışıyoruz. İnsan ne demek insan? Bizi hayvandan ne ayırır? Hayvandan bizi ne ayırır? Akıl. İşte merhamet, işte vicdan. Hayvanlarda bile bugün olan merhamet veya vicdan insanlarda yok. Allah subhanahu teala ıslah etsin. Bizi sırat-ı müstakim yolundan ayırmasın. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.